Anlat Bakalım Türkiye tüm hızıyla ve kaldığı yerden yolculuğuna Kütahya'dan devam ediyor ve yanımızda motor sektöründe hizmetlerini sunan Yasin Bey bulunuyor. Bakalım bizlere ne gibi bilgiler verecek, hep birlikte izliyoruz. Öncelikle programımıza hoş geldiniz. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Bizler de misafirperverliğinize daha iyi olduk Yasin Bey. Sizleri biraz tanıyabilir miyiz?
Benim ismim Yasin. Ee, yaklaşık iki bin altı yılından beri motosiklet sektöründeyim. Ve e, motosiklet, revizyon, satış, e, yedek parça, tamir işlerine uğraşıyoruz. Ee,
Peki sektöre giriş hikayeniz nasıl gerçekleşti Yasin Bey?
sektöre giriş hikayem e, çocukluk hayalimdi. E, zamanla öğrendim. Belirli işlerde çalıştım ve sektörde üç dört yerde çalıştıktan sonra kendi iş yerimi açtık, açtım ve şu an tam donanımla bütün hizmetlerini vermekteyim.
Hizmet detaylarınızı öğrenebilir miyiz efendim?
İnternet satışımız var. Ee, arıza tespit cihazımız ve e, revizyon işleri. Revizyon derken komple eski motorları veya hasarlı araçları tekrar toplayıp sıfır haline getirip e, kullanıma hazır ediyoruz.
Yani Yasin Bey, kaliteli çalışmalarınızla buradan adınızdan sıkça söz ettiriyorsunuz. Peki izleyicilerimiz sizleri neden tercih etsinler? Sizlerin farkı nedir?
Uzun, e, yani şöyle uzun ömürlü ve kaliteli bir işçilik hizmetine vermekteyiz. Yani yaklaşık on beş yıldır bu sektördeyim. Yani çocukluğum geçti. Çocukluğumdan beri bu işle uğraşıyorum. Yani, e, bu işi parasıyla değil, hevesiyle, yani, e, sevgiyle yapmak istiyoruz ve öyle yapıyoruz. Yani, e, burada müşterilerimizin istediği şeyi, yani motorunda hayal ettiği şeyi vermeye çalışıyoruz. O yüzden dolayı yani tercihlerinde tabii müşterinin kendindedir ama biz sadece hayallerini gerçekleştirmeye çalışıyoruz motosiklette.
Peki efendim, kaç kişilik bir ekibiniz bulunuyor?
beş kişilik bir ekiple çalışıyoruz ve, e, gayet de yani güzel bir ekibimiz vardır. Kaliteli ustalarımız vardır.
Teknik anlamda da, e, revizyon anlamında da birçok güzel çalışmalarınızı hep birlikte burada gerçekleştiriyorsunuz Yasin Bey. Peki müşterilerinizin memnuniyeti ve geri dönüşleri sizlere nasıl olmakta?
Gayet güzel olmakta. Yani zaten dediğim gibi müşterinin hayaline göre gerçekleştiriyoruz. Genelde devamlı arayarak veya, e, gelerek müşterinin istediği şeyleri yapmaya çalışıyoruz. Yani siz burada bir yerini başka istediniz, hemen değiştiriyoruz, ona göre yapıyoruz. Yani siz nasıl isterseniz, yani müşteri ne isterse ona göre Yapım aşaması devam ediyor.
Peki Yasin Bey, yaptığınız işçiliğe garanti veriyor musunuz ya da bir ürününüze garanti sağlıyor musunuz?
Tabii, tabii. Garanti veriyoruz. Yani e, örnek veriyorum. Tabii bu bazı şeylerde değişmekte. E, mesela motosiklet revizyonuna biz yaptıktan sonra bir yıl garanti veriyoruz her sesiyle. Yani herhangi bir sıkıntı yaşadığında biz tekrar o sıkıntıyı çözmek için elimizden gelen her şeyi yapıyoruz.
İzleyicilerimiz sizlere ulaşmak istediklerinde hangi mecralardan ulaşım sağlayabilirler?
Tüm sosyal medya hesaplarımızdan bize ulaşabilirler. Ee, aynı zamanda motosiklet aksesuarında yani her şeyi, bütün sorularını bize medya, sosyal medya hesaplarımızdan ulaştırabilirler.